Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve's salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Tüm noksan sıfatlardan münezzeh olan Allah'a hamdolsun. Bizleri İslam'la şereflendiren ve Peygamberi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetinden bir fert olma şerefini bizlere bahşeden Allah'a hamdolsun. Aziz cemaat, cumanız mübarek olsun. Rabbim bu cuma günü kabul olunan dualar hürmetine bizlerin de dua ve ibadetlerini kabul etsin inşallah. Rabbim konuştuklarımızla, işittiklerimizle amel etmeyi bize nasip etsin. Bizleri gösterişten, riyadan muhafaza etsin inşallah. Muhterem Müslümanlar, bizi biz yapan, insanı insan yapan değer İslam'dır. İslam, imanlı gönüllerin rahmet semasıdır. İslam semasının altında yaşayan müminler, İslam'ın huzuru ve saadetine nail olabilmeleri için, ona ulaşabilmeleri için sahip oldukları en önemli şey iman kardeşliğidir. İman kardeşliği, İslam'dan haz almanın, İslam'ın tadına varmanın en öncelikli şartlarından bir tanesidir. Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de müminlerin kardeş olduğunu bize haber vermekle beraber bu kardeşliği en güzel şekilde tesis eden, bu kardeşliğin en güzel örneğini bizlere gösteren Ensar ve Muhaciri bizlere örnek göstermek suretiyle İslam kardeşliğinin nasıl olması gerektiğini bizlere gösteriyor. Yani eğer siz İslam kardeşliğinin nasıl olması gerektiğini görmek istiyorsanız o zaman Ensar ve Muhacirin arasındaki kardeşliğe bakın diyor.
Çünkü Mekke'den hicret eden Müslümanlara biz muhacir diyoruz. Hicret yapanlar anlamında. Bunlar memleketlerini terk ettikleri zaman sahip oldukları mallarını, mülklerini Mekke'de bırakmak zorunda kalıyorlar. Çünkü zaten biz gidiyoruz dahi diyemiyorlardı. İşte biz Muhammed Aleyhisselam'ın yanına varacağız, onunla beraber hicret edeceğiz diyemiyorlardı. Niye? Çünkü buna dahi izin vermiyorlardı. Ve bunların çoğu da çoluk çocuklarını Mekke'de bırakmak zorunda kaldılar. Medine'ye vardıklarında kendilerine kucak açan, evlerini, barklarını, mallarını onlarla paylaşan Müslüman kardeşleriyle karşılaştılar. İşte biz bunlara da ensar diyoruz. Yani yardımcılar. Mekke'den gelen muhacir kardeşlerine yardımcı olan ensar kardeşleri. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den gelen muhacirlerle ensar arasında öylesi bir kardeşlik tesis etti ki bu dünya var oldukça belki böylesi bir kardeşliği tarih yazmamış ve yazmayacaktır. Öyle ki Ensar Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın yanına geliyor. Ya Resulullah, benim bu kadar bu kadar malım var, evim şu kadardır. İşte ben bu malımı gönüllü bir şekilde Müslüman kardeşlerimle paylaşmak istiyorum diyor. Ve bakınız, onların bu fedakarlığına karşı mallarının bölüşülmesinin istendiği bu kardeşlik duygularına karşı muhacirlerin de göstermiş olduğu tevazu, muhacirlerin de göstermiş olduğu istigna olayı çok önemlidir. Onlar ne diyorlar? Diyorlar ki mal ve mülkün sana mübarek olsun. Sen bana çarşının yolunu göster. Ben giderim kendime orada çalışır kazanırım diye onlara karşılık veriyorlar. İşte muhterem Müslümanlar, Ensar ve muhacir arasındaki bu kardeşlik, daha doğrusu Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın günü, o günde ona inanan sahabelerin arasına koymuş olduğu bu kardeşlik şu an günümüzde bizim en ziyade ihtiyaç duyduğumuz şeydir. Bu insanlar Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın göstermiş olduğu kardeşlik düsturları doğrultusunda hayatlarını tanzim ediyor, hayatlarını düzenliyorlardı. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Bir gün bir sahabe-i kiram anlatıyor diyor. Bir gün diyor, kunna inde Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem fi sadrin nehar. Bir gün diyor gündüz biz Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın yanında bulunurken gündüz vakti فَجَاءَهُ قَوْمٌ حُفَاةٌ عُرَاةٌ مُشْتَابٍ النِّمَارِ اَوِ الْعَبَاء مُتَقَلِّدِ السُّيُوفِ عَامَّتُهُمْ مِنْ مُدَرْ بَلْ كُلُّهُمْ مِنْ مُدَرْ. Mudar kabilesinden bir grup geliyor. Bunlar çok fakir insanlar. Öyle ki üzerlerinde giyecek elbiseleri hemen hemen yok gibi. Bir tane efendim söyleyeyim kumaşın başını yarmışlar, kafasının içinden geçirmek suretiyle kendilerine elbise yapmışlar. Ve bunlar Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın mescidine geliyorlar. فَرَأَى سُوءَ حَالِهِمْ قَدْ أَصَابَتْهُمْ حَاجَةٌ فَتَعَمَّرَ وَجْهُ Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem lima ra'a bihim minel fâkati. Dur Peygamber Efendimiz Aleyhisselam o insanların perişan, o çıplak durumlarını gördü. Birden yüzünün şekli değişti. O insanların o fakirliğinden, o mazlumluğundan dolayı. فَدَخَلَ ثُمَّ خَرَجَ. Diyor içeri geldi, çıktı sonra diyor. فَأَمَرَ بِلَالًا, Hazreti Bilal'a emretti. فَأَذَّنَ وَأَقَامَ, ezan okudu Hazreti Bilal, sonra kâmet etti. فَصَلَّ الظُّهْرَ, öğlen namazını kıldı. ثُمَّ صَعِدَ مِنْبَرًا صَغِيرًا فَحَمِدَ اللّٰهُ وَأَثْنَى عَلَيْهِ. Sonra diyor minbere çıktı. Allah'a hamd ve sana ettikten sonra şu ayeti okudu. Dedi ki Estaizu billah. Ya eyyuhen nasu ittaqu rabbekumullezî halakakum min nefsin vahide. Ey insanlar, sizi bir tek nefisten yaratan Allah'tan korkun. Ve halaka minha zavceha ve bethe minha ricalen kethiren ve nisaa. Yine sizi tek bir nefisten yaratan, ondan zevcesini var eden ve ikisinden pek çok kadın ve erkek meydana getiren Rabbinizden sakının. İnna Allaha kâne aleykum rakiba. Muhakkak Allahu Teala sizin üzerinizde rakip, yani hepinizin ne yaptığını görüp gözetiyor. Ve ondan sonra yine bir ayet daha oku. Dedi ki Ya eyyühellezine amenu ittakullaha vel tanzur nefsun ma kaddemet ligadin. Ey iman edenler, Allah'tan korkun, herkes yarın için ne hazırladığına baksın.
Bu ayetlerden sonra Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam dedi ki her adam, her kişi sadaka olarak versin. Min dinarihi, dinarından, min dirhemihi, dirheminden, min thevbihi, elbisesinden, min sa'i burrihi, min sa'i temrihi. İşte onun buğdayından, hurmasından herkes bir şeyler versin bu fakir insanlara diye. Kâle fecâ'a raculun minel ensâri bisurratin kâdet keffuhu ta'cizu anha bel kad acizet. Böyle der demez hemen herkes evlerine gitti. İşte kimisi elbise, kimisi yemek, hatta diyor ensardan biri geldi. Yani taşıyamayacağı bir çuval getirdi falan. Sonra diğeri, diğeri, diğeri derken hatta ra'aytu kevmeyne min ta'amin ve thiyab. Baktım ki iki tane işte yığın elbise ve yemek oluncaya kadar insanlar getirdiler. Hatta ra'aytu vechha Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem yetehellelu kâne muzhabeten. Diyor o insanların getirmiş olduğu bu yiyecek ve giyeceklerden dolayı Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'ın yüzü açıldı, sanki böyle parlıyor gibi oldu. Ondan efendime söyleyeyim duyduğu memnuniyetten dolayı. Şimdi bakıyoruz ki Müslümanların üzerlerine bombalar yağdırılmakta, Müslümanların çocukları, bebekleri sahillere vurmaktadır. Ve Müslümanlar şu an dünyanın dört bir tarafında zalimler tarafından katledilmektedir. Ama biz Müslümanlar kardeşliğimizin gereği olarak acaba biz üzerimize düşen görevleri yapıyor muyuz? Onun için Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın bizlere göstermiş olduğu bu kardeşlik misali, zorda olan, darda olan kardeşlerimizin yardımına koşmamızı gerektiriyor. Dünyanın diğer bir ucunda dahi olsa bir Müslümanın derdiyle dertlenmemizi gerektiriyor. Çünkü meşhur hadiste Efendimiz Aleyhisselam'ın dediği gibi Müslümanlar bir bedenin azaları gibidir. Nasıl ki bedende bir aza hastalandığı, rahatsızlandığı zaman bedenin tamamı o acıdan rahatsız oluyorsa, Müslümanların da birbirlerinin dertleriyle dertlenmeleri, birbirlerinin başına gelen rahatsızlıklardan dolayı rahatsızlanmaları gerekmektedir. Onun için muhterem Müslümanlar, Bizim şu an en ziyade efendime söyleyeyim ihtiyaç duyduğumuz şey budur. Ama maalesef bugün Müslümanların arasındaki kırgınlıklar, dargınlıklar öyle bir seviyeye varmıştır ki bugün bizim küfre karşı göstermemiz gereken reaksiyonu, küfre karşı göstermemiz gereken tavrı bugün biz Müslüman kardeşlerimize gösteriyoruz. Halbuki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bizlere emretmiş olduğu kardeşlik düsturu kardeşimizi kendimize tercih etmeyi gerektiriyor. Kendisi için istediğini Müslüman kardeşi için de istemedikçe bir insan tam mümin olamaz, bizden değildir diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani bizim aramızdaki bu kardeşlik, bu birliktelik kuru kuruya dilden ibaret olan bir kardeşlik değildir. Bu kardeşlik Müslüman kardeşinin derdiyle, sıkıntısıyla dertlenmeyi, sıkıntısıyla ilgilenmeyi gerektirdiği gibi onun kusurlarını affedip, onun hatalarını örtüp fedakarlık ve feragat göstermekten ibarettir. Birbirlerinin aleyhinde düşmanlık değil, birbirlerine muhabbet göstermekten ibarettir. Onun için din kardeşliği aynı zamanda mesuliyet gerektirir. Müslüman kardeşinin işlerini görmeyi, onların yardımlarına koşmayı gerektirir. Din kardeşliği budur. Bir gün Ahnaf bin Kays var. Irak heyetiyle birlikte Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu'nun yanına geliyorlar. Çok sıcak bir gün. Hazreti Ömer radıyallahu teala anhu, müminlerin emiri, İslam halifesi, bir önlük giymiş ve zekat develerinden birinin bakımını yapıyor. Hani halktan zekat toplamışlar, hayvanları bir yere koymuşlar ama oraya bırak ve onların ne yapılması lazım? Bakımının yapılması lazım. Kendisi İslam devletinin başkanıdır. Önlük giymiş, o hayvanların bakımını yapıyor. Onları görünce hemen misafir gelmiş, ta Irak'tan gelmiş, uzak bir mesafeden gelmişler. Diyor ki Hazreti Ömer Ahnef'e diyor, Ahnef diyor, hemen diyor üst elbiseni çıkar, yardıma gel diyor. Bunlar diyor zekat develeridir diyor. Bunlar diyor yetimlerin malıdır diyor. Yoksulların, dulların malıdır diyor. Hemen yardıma gel diyor.
Tabi Hazreti Ömer'in bu tutumu karşısında onlardan biri diyor ki, Allah seni mağfiret etsin ey müminlerin emiri. Diyor burada köleler falan var diyor. Onlardan birine emretsen de bu işi yapsa, yani bu adam yapmasa olmaz mı deyince Hazreti Ömer şunu diyor. Ey filan diyor, kim Ömer'den ve Ahnef'ten daha iyi köle olabilir ki? Biz de köleyiz. Madem ki o Müslümanların işlerini üzerine almıştır. Yani oranın valisidir. Öyleyse Müslümanların kölesidir. Yani baş olmak, bir yerin emiri olmak demek, onların kölesi olmak demektir. Nasıl ki kölenin efendisine karşı samimi olması ve emaneti hakkıyla ifa etmesi gerekiyorsa, onun da Müslümanlara karşı böyle yapması icap eder. Çünkü Müslümanlıkta efendilik taslamak yoktur. Ondan dolayı Efendimiz Aleyhisselam ne diyor? Seyyidul kavmi hadimuhum. Kavmin efendisi kimdir? Seyidi kimdir? Onlara hizmet yapandır. Sen hizmet ettikçe büyürsün. Efendime söyleyeyim, büyüklük taslamakla değil, ben şuyum buyum demekle değil. İşte Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu teala anhu'nun yaptığı gibi kendisini halkın kölesi olmak olarak görmekle insan ancak büyüyebilir. Onun için bir insan kendini küçülttükçe büyür. Ve yönetici konumundaki Müslümanlar ne yapacaklar? Kendilerini halkın hizmetkarı olarak görecekler. Onun için Müslümanların şu an her zamankinden daha fazla kardeşlik duygularını pekiştirmeye, bir araya gelmeye ihtiyaçları vardır. Ve bugün bizim için en büyük tehlike ihtilaflar, bölünmeler, parçalanmalar ve bunun sonucunda meydana gelen kargaşalar, kavgalar, savaşlar. Onun için biz Müslümana karşı düşmanlık besleyemeyiz. Bir Müslüman ne olursa olsun inkar etmediği, Kur'an hükümlerini inkar etmediği, İslam'ın temel akideleri dediğimiz akide noktasında bize muhalif olmadığı müddetçe biz ona düşmanlık yapamayız. Bizim kardeşimizdir. Hazreti Ali radıyallahu teala anhu tarihte Sıffin ve Cemel savaşları diye geçen bu savaşlarda Müslümanlarla, sahabelerle savaşıyor. Bakınız, sahabelerle savaşıyor. İki tarafta da sahabe-i kiram var. Görüyor musunuz? Şeytan insanlara ne yaptırıyor? Peygamberin dizinin dibinde büyümüş insanları az önce misallerini verdiğimiz İslam kardeşliğinin destanını yazan bu insanlar ne yapıyorlar? Şeytanın ihvasıyla birbirlerine düşüyorlar.
Tam birbirlerine düşüyorlar. Birbirlerini öldürüyorlar. Tabi Hazreti Ali radıyallahu teala anhu peygamberinin dizin dibinde yetişmiş, daha çocukluktan itibaren onun dizinin dibinde yetişmiş ve onun özel terbiyesini almış ve Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın müjdesine mazhar olmuş. Ben bir ilim şehriysem onun kapısı Ali'dir dediği bu insan ne yapıyor? Karşıdaki insanların cahilce tavırlarına karşı. Kendisi gidiyor, bakıyor ki karşı taraf suyu tutmuş. Hazreti Ali'ye su vermiyor eshabına. Susuzluktan artık dayanamayacak duruma gelince Hazreti Ali karşı tarafa saldırıyor ve suyu onlardan geri alıyor. Bu defa onlar susuz kalıyorlar. Gelince işte su istemeye, bakınız güya düşmandırlar. Hazreti Ali onlara suyu verin diyor. Savaşıyorlar o anda, savaştan sonra bunlar Müslüman olması hasebiyle Hazreti Ali savaş biter bitmez savaşı bitiriyor. Kimse onları takip etmesin diyor. Kimse onların mallarına el koymasın diyor. Kimse onların çocuklarına, hanımlarına haşa cariye alıyoruz diye el koymasın diyor. Birisi karşı çıkıyor, diyor ki ey emir el müminin diyor. Onlar bizi yakalarsa bize böyle böyle yaparlardı diyor. Bakın diyor, karşı tarafta peygamberin hanımı, müminlerin annesi Hazreti Ayşe var diyor. Hanginiz gidip de Hazreti Ayşe'yi ganimet olarak alacak? Gidip onu alacak olan var mı haşa? Deyince hep susmak zorunda kalıyorlar. İşte bakınız bu insanlar, bu da bizim için bir örnektir. Ne olursa olsun kesinlikle Müslümanların Müslümanlara karşı tavrı kafirlerin Müslümanlar arasındaki ilişkileri gibi olmayacak. Müslüman, Müslüman her tavırında Müslüman olacak. Kardeşi bir hata yaptığı zaman onu affetmesini bilecek. Onun düşmanlığını ebedi şekilde sürdürmeyecek. Ve bilecek ki Allahu Teala Müslüman kardeşine karşı kinini, öfkesini yutan insanlardan hoşnuttur, razıdır. Onun için İslam kardeşi şu an bizim ihtiyaç duyduğumuz en önemli husustur. En önemli unsurdur.
Bizler aramızdaki ufak tefek hatalar yüzünden birbirimize düşmanlık yapamayız. Çünkü bugün düşmanlık yapmak istersek, eğer biz kafirlerin ismini şu an saysam İslam düşmanlarını, desem ki bunlara düşmanlık yapalım, o Müslüman kardeşimize senelerce sıra gelmez ona düşmanlık yapmaya. Ama bugün biz yıllar sonra daha belki sıra gelmeyecek Müslüman kardeşimizi en ön sıraya koymuşuz. Onun için muhterem Müslümanlar, Müslüman kardeşlerimizin derdiyle dertlenecek, onlara düşmanlıktan vazgeçeceğiz. Ve bugün böyle olduğu takdirde 2 milyara yakın İslam aleminin fazlalığı, sayısının çokluğu bir anlam ifade eder. Yoksa biz bu şekilde birbirimize düştükçe kafirler bizi bu şekilde katletmeye, öldürmeye devam edecekler. Bakınız yakın zamanda güya dünyanın en önemli iki tane süper gücü. Yıllardır birbirine düşman olan güya iki tane süper gücü bir İslam toprağına ne yapıyorlar? Saldırıyorlar uçaklarla. Güya birisi karşı tarafta, diğeri karşı tarafta. İki tane rakip düşman, bakınız. İki tane rakip düşman. Ne diyorlar? Diyor ki ben diyor uçaklarımla gidip vurduğum zaman sizin haberiniz olsun. Ben diyorum ki ben vurmaya geliyorum. Tamam mı? Haberiniz olsun. Siz de vurmaya gelince bize haber verin. He. Normalde ikisi güya oradaki Müslümanların haklarını koruyorlar. Ama ikisinin vurduğu kim? İkisinin vurduğu da Müslüman. Normalde baktığınız zaman düşman gözüküyor. Bak bu onu tutuyor, şu onu tutuyor. Ama ikisinin vurduğu da Müslümanlardır. Ve biz birini alkışlıyorum, karşı taraf diğerini alkışlıyor. Ama ikisi bizi vuruyor. İkisini öldürdüğü biziz. Onların tekinin burnu kanamıyor. Ve hala biz bu oyuna kanıyoruz. İşte diyor ki falan kes tamam da onu destekleyen kim? Seni destekleyen kim? Biz aynı kıbleye, aynı peygambere inanan insanlar değil miyiz? Gelin biz sorunlarımızı konuşalım. Niçin bizim düşmanlarımız gelip bizi vursun ki? Ve hala biz bu oyunun farkına varmıyoruz. Bakınız güya düşmandırlar ama bakınız Müslümanları vurma noktasında anlaşıyorlar. Ben vuracağım, çıkacağım, sen vur. İkisi de Müslümanları vuruyor. Müslümanlar vuruluyor. Ondan dolayı bugün bizim ihtilafımızı, aramızdaki kavgamızı bu insanlar değerlendirip maalesef Müslümanları bu şekilde ortadan kaldırmak istiyorlar. Yine bir gün bir devletin ajanı sınırda yakalanıyor. Karşı tarafa militan gönderiyor güya.
Konuşmaları basına yansıdı. İki kişi gönderiyorum diyor. Aynı devletin aynı devlet bu defa uçakları kalkıp onları vuruyor. Hem oraya militan gönderiyor Müslümanların çocuklarını, hem de kendi devletin uçakları gidip onları vuruyor. Ya madem senin düşmanınsa niye gönderdin? Amaç başka. Müslümanlar ölsün de ne olursa olsun. Müslümanlar ölsün de ne olursa olsun. Devlet bakıyor ki Müslüman gençler hava alanından çıktığı zaman biliyor ki oraya gidecek. Niye engellemiyorsun? Engelle. Koy hapse. Biliyorsun, sen biliyorsun. Niye? Gitsin ölsün de ne olursa olsun. Yeter ki onlardan kurtulalım. İşte hesap bu. Oyun bu. Daha ne zamana kadar bu oyunun farkına varacağız muhterem Müslümanlar? Ve Müslümanların birbirlerini itham etmesi, sen şundansın ben bundanım diye itham etmeleri. Biz eğer bir isim konacaksa bize, biz Muhammediyiz. Bizim tek adımız var, biz Muhammediyiz ve biz Müslümanız. Bazı cemaatlerin, vakıfların isimleri olabilir. Hepsi o Muhammedi ağacın dallarıdırlar. Ama kökümüz birdir. Kıblemiz bir, kitabımız bir, namazımız bir, orucumuz bir. Bizim binlerce, milyonlarca birimiz var. Ama vasıtamız farklıdır. Ben trenle gidiyorum, o otobüsle gidiyor, diğer taksiyle gidiyor. Ama amaç, hedef aynı değil midir? Gelin aynı hedefte birleşelim. Bakınız Allahu Teala Peygamberimiz Aleyhisselam'a diyor. İyi dinleyin. Diyor ki de ki ey ehli kitap, gelin ortak noktalarımızda birleşelim. Kime diyor? Ehli kitaba diyor. Düşünün, Peygamber Aleyhisselam'a kitap ehli dahi olsa ortak değerlerde buluşmak için bir araya gelmesini Allahu Teala Peygamberimize emrediyor. Peki acaba bizim hiç mi ortak değerimiz yok ki bir araya gelemiyoruz? Bu kadar ortak değerlerimiz varken. Onun için muhterem Müslümanlar, bugün bizim en ziyade ihtiyaç duyduğumuz şey, efendime söyleyeyim, İslam kardeşliğinin tesisidir. Tabiinin büyüklerinden Ahnaf bin Kays radıyallahu teala anhu'nun çok güzel bir sözü var. Diyor ki, kardeşlik diyor, ince ve latif bir cevherdir. Onu korumazsan kazaya uğrar. Çok önemli bir cevherdir. Daima hiddetini yenmekle onu koru ki, yani öfkeni yenmekle o kardeşliği koru.
Sana zulmeden gelip senden özür dilesin. Sana zulmeden gelip senden özür dilesin. Var olanla yetin, ne kendin için fazlasını ara ne de kardeşinin kusuruna bak. Onun için Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de Humeze suresinde Estaizu billah diyor ki: "Veylun likulli humezetin lumeze." Veyl olsun, cehennem olsun insanları arkadan çekiştiren, kaş göz işaretiyle alay eden herkese. Likulli humezetin lumeze. Yani Müslümanı kaşın ve gözünle dahi onu böyle küçümsersen, onun arkasında konuşursan veyl olsun. Nerede kaldı ki düşmanlık yapsan? Onun arkasından onu çekiştirmen, kaş ve göz işaretiyle yapman dahi veyli gerektiriyorsa. Çünkü veylin iki anlamı var. Bir yazıklar olsun vay haline, bir de cehennemde bir çukurun adıdır veyl. Veyl olsun ona. Müslüman kardeşini arkasında çekiştiren, kaş göz işaretiyle onunla alay eden herkese diyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor, Müslüman bir kişinin kardeşini hor görmesi, onu küçümsemesi diyor, ona diyor şer olarak, günah olarak ona yeter. Yani başka hiçbir şey günahı olmasa dahi Müslüman kardeşine yapmış olduğu o düşmanlık ona günah olarak yeter. Başka bir günaha gerek yoktur. Cenab-ı Allah cümlemizi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sözünü etmiş olduğu o İslam kardeşliğini aralarında tesis eden kullarından eylesin inşallah, kişilerden eylesin inşallah. Cenab-ı Allah o İslam kardeşliğini bizim aramıza tesis etsin ve şu nifakı, şikakı, ayrılık ve ihtilafı düşmanlarımızın içerisine yerleştirsin inşallah. Subhaneke la ilme lana illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Ze şerefin nebi alihi ve ashabihi ve ila ervahi şuhedâil İslam vel Kur'ani. El Fatiha.